Gönüllülük sizin nazarınızda nedir? Neyi ifade eder? Ve gönüllülüğün beraberinde getirdiği sorumluluklar sizce nelerdir hocam?
Şimdi tıp fakültesine sizler gibi ben de öğrenciydim. Yani insan şunu istiyor, başarılı olayım, sınıfımı güzelce geçeyim, mezuniyetten sonra uzmanlık sınavında iyi bir yer kazanayım, işte biraz para kazanayım, bir aile kurayım, değil mi? Hayatın her şeyinde olan, işte iyi bir araba alayım falan böyle şeyler. O arkasından işte evleniyorsunuz, mezun olduğunuzda ihtisas var, işte çocuk sahibi olayım, bir şey olsun. Ben hayatın böyle bir büyülü bir şey var. İnsan onun içerisinde yuvarlanıp gidiyor kendi kendine. Sizler üniversitelerde öğrenci olduğunuz için mezuniyet sonrası hayalleriniz belki böyle çok nesnelleşmemiş olabilir ama fakülteleri bitirmek, işte hemşire olmak, doktor olmak, eczacı olmak istiyorsunuz. Çok doğal bir şey bu. Ama bunlar bir şekilde de gelip geçiyor. Orada iki şöyle şey geriye dönüp bakıyorum. Ya bazı arkadaşlarımız çok ders çalıştılar. Çok iyi hekimler oldular. İyi mesleklerini yaptılar. Ama yani hayattan bir haber insanlar oldular. Musikiyle ilgilenmediler, tarih bilmiyorlar, coğrafya bilmiyorlar, siyaset bilmiyorlar. Dini bilgileri çok zayıf. Yani karşılaştığı bir toplumun ne olduğunu bilmiyor. Kendilerini çok yönlü yetiştiremediler. Dil bilmiyor, konuşamıyor. Yani benim de mesela İngilizcem iyi değil. Bizim formel eğitimlerimiz olmadı. Arapçam çok zayıf ama çat çut konuşuyorum, derdimi anlatıyorum. Yani hiç Rusça bilmezdim. Böyle küçük küçük birkaç Rusça kelime öğrendim. Birisi olunca derdimi anlatıp konuşmaya çalışıyorum. Çünkü hayat yaşadıkça birçok şeye gebe, birçok güzelliğe gebe. Fakülte esnasında insan çok fark etmiyor. Ama buradayken sadece dersler çalışarak yarın iyi bir doktor, iyi bir hemşire olamazsınız. Şu örneği çok verdim. Mezun olduk, işte evlendik. Bir gün akşam hanımla birlikte duruyoruz. O ihtisas yapıyor Zeynep Kamil Eğitim Araştırma Hastanesi'nde. Kapı çaldı. Birisi geldi. Buyurun dedim. Ya doktor bey dediler falan, komşu dedi. Karısıyla birlikte kavga etmiş. Karı koca birbiriyle dövüşüyorlar. Siz doktorsunuz dediler. Lütfen gelin onları ayırır mısınız? Görüyor musunuz toplum ne bekliyor? Yani bir doktor hanımdan, bir eğitimli insandan bu hikmetli bir kişidir, nasıl davranacağını bilir, ne konuşacağını bilir, ne diyeceğini bilir. Dolayısıyla buna değer veririz diye insanlar bir hikmet, bir düzgün davranış bekliyorlar. Ama tıp fakültesinde sadece kitaplar var. Demek ki sadece kitaplar okumakla düzgün bir hekim, düzgün bir eczacı olunmaz. İşte insan tarihte, siyaset, felsefe, değişik şeylerle kendisini yetiştirmeli. Bunu bugün fark etmiyorsunuz ama yıllar sonra bir meslek sahibi kişi uzman olmuş, bir öyle bir ucuz laf ediyor ki ya diyorsunuz bu kişiden bu söz çıkar mı? Hiçbir şeyden haberi yok. İşte insanın kendisini yetiştirmesi gerekiyor. Bir motivasyon gerekiyor. Aynı zamanda da bir okul ve bir ekol gerekiyor. Yani yeryüzü doktorları bu anlamda her birinizin dimağında insani yardım nedir, neden olur, dünyada ne var, eşitsizlikler nasıl oluşur, neden Somali böyle, Filistin'de ne var, mültecilik nedir, ya bu Dünya Sağlık Örgütü nasıl bir şeydir, yani Dünya Sağlık Örgütü'ne neden ihtiyaç duyulmuş, kısıtları nelerdir gibi birçok bilgiyi sizin farkında olmadan bilinçaltınıza atarak sizi geliştirecek bir yapı. Aynı zamanda da hani iyi insan olmak gerektiği, topluma pozitif bir katkı vermek gerektiğiyle ilişkili işlemler. Aynı zamanda bir takım olma, bir kulüp kurma, başkan seçme, bir proje yönetme. Çünkü bir proje yapılırken bir üniversitede bir kulüp arkadaşlarınız arasında yanlış yapanlar, gereksiz davranışlarda bulunanlar, başarısız olanlar olacak. Ekip ve takımı çözüm odaklı bir şekilde arkadaşlarınızı bir arada tutabilme. Bu hep bu tecrübeler deneye deneye küçük pratiklerle gelişecek. İşte motivasyon ve gönüllülük sizi bu anlamda hem kendinize kazandıracak hem başka arkadaşlarınızın tecrübelerini kazandıracak bir şey. Biz gençlere bunu öneriyoruz. Bizim gibi meslek sahibi olan kişilere ise her şey para kazanmak değil, her şey sıfat kazanmak, işte başhekim olmak, üniversitede akademisyen olmak ya da özel sektörde olup çok para kazanıp yeni hastaneler sahibi olmak değil. Yani hayatın başka yüzü de var. Onlara da onları öğretmek, iyi ülkemiz için, insanlık için faydalı kişiler olmakla ilişkili bir pozitif bir yönlendirme, bir pozitif rüzgar olmaya çalışıyoruz.
Evet hocam. Yani hocam mesleğimizde en iyisini yapabilmek için çabalamalıyız. Biz daha çok bunu anlıyoruz. Ve bir alanda uzmanlaşıp diğer alanlarda da illaki bilgi sahibi olmamız gerekiyor. Özellikle dediğiniz gibi.
Ya hayat değişik kaplar usulü. Bakın şunu söyleyeyim. Biz, şimdi hanımlar fazla görüyorum. Biz üniversiteyi bitirdik. Bir arkadaşımız bizle birlikte dahiliye ihtisası yaptı. Sonra bu arkadaşımız endokrinoloji ihtisası yaptı. Endokrinoloji ihtisasını bitirdi. Doçent oldu. Arkasından bir üniversitede çalıştı, profesör oldu.
Doktor hanım devam etti. İyi, biraz profesör özel sektöre geçti. İyi de para kazandı. Bir gün annesi rahatsız, bizim bir arkadaşımıza gelmiş. Teyze diyor ki ya kızımız bir aile kuramadı diyor. Bakın para kazanıyor, profesör doktor ama bir aile kuramamış. İşte bakın başarısız bir hayat. Bazı arkadaşlarımız var, profesör oldular, aile kurdular fakat para kazanamadılar. Hiç, yani hiçbir dünyalık bir şey yok. Bazı arkadaşımız çok para kazandı, çok bir şey sahibi oldu ama düzgün dostlar biriktiremedi. Yani herkesi ezdi, herkesten faydalanmaya menfaatçi bir bakış tarzıyla oldu. Zaman içinde birçok şey kazandı ama bir tane bile böyle yüzünü gülüp de şey yapacağı dostu yok. Yani hayatta çalışırken aile, para kazanma, sosyal itibar kazanma, kültürel birikimler, hobiler, dostlar, akrabalar. Bakın çok dostlarınız var, şeyiniz var ama hiçbir akrabanıza, annenize, babanıza, dayınıza, teyzenize hiçbir faydanız yok. Bu da başarısız bir hayat. İşte hayat birleşik kaplar gibi hepsini toplam beraber yükseltmekle ilişkili. Bunu yapabilmek için de çok yönlü olmak lazım. Yani hiçbir edebiyat eseri okumamış bir doktor, hemşire. Yani diyelim çok ünlü bir Türkiye'de cari romanlardan bir Dostoyevski okumamış hiç. Yani bir Kafka'nın bir eserini okumamış bir doktor. Yani ben bunu düşünemiyorum bile. Yani o kadar kötü bir şey ki, ya da bir eczacı hanım şey yapıyor, konuşuyorsunuz. Dostoyevski'nin kim olduğunu bilmiyor. Bir Emile Zola, bakın sadece edebiyat konuşuyor, okumuyor. Ya da bir Orhan Veli'nin şiirini bilmiyor. Bir Ahmet Arif'in şiirini bilmiyor. Hayatında hiç şiir antolojisini alıp şiir okumamış. Yani bir musiki dinlememiş. Hem Batı musikisi hem kendi musikimizle ilgili bir sanat müziğinden haberi yok. Bozlak ne demek bilmiyor. Türk halk musikisinden hiç haberi yok. Şimdi bunlar ne kadar büyük başarısızlıklar. Ve başka toplumları da bilmek. Geçen birisi şey yaptı. Ya Filistin nerede diyor. Yani İslam dünyasının dünyanın önemli siyasi çatışmalarından birisinde Filistin'in, İsrail'in nasıl bir sıkıntısı olduğunu bilmiyor. Arkadaşımız 1967 Arap-İsrail Yom Kippur savaşlarını hiç duymamış. İşte bunlar tek yönlü yetişmenin sonucundaki olumsuzluklar. Yani tarih, felsefe, dini bilgi, etnik bilgiler, siyasi bilgiler, edebiyat, bunların hepsiyle ilgili küçük küçük sosyal gruplara katılmak, okumak, ilgilenmek ve kendimizi böyle yetiştirmek zorundayız. O zaman insan gerçek bir insan oluyor. Değerli bir insan, hikmetli bir insan. Çünkü bilgi olmazsa hikmet olmuyor. Hikmet doğrulukla onu kullanmakla ilgili. Biz hikmetse bir süreç içerisinde öğrenilen bir şey. Dataların, süreçlerin yönetilmesi tecrübe ışığında birlikteliklerle oluşuyor. Yani sadece para kazanmaya çalışan, sadece derslerinden yüksek not almaya çalışan insanlar sakın olmayın. Ama tabii ki yüksek not alın, çalışın. Ama şu da var, çok iyi bir insan, harika, çok hayırsever, bütün her şeyi biliyor fakat sınıfta kaldı. Kusura bakma o zaman, <laughs> bu da büyük başarısızlık. Biz Yeryüzü Doktorları kulüplerinde arkadaşlarımız mesleklerinde iyi olsunlar istiyoruz. Arkadaşlarımız mutlaka bir yabancı dili bilsinler. Yani dünyanın siyasi, sosyal problemlerinden haberi olsun istiyoruz. Yani bir şekilde siz bize savunucular, yeni taze insan kaynakları, gelecekte bu cemiyeti götürücüler olarak destek veriniz. Ama biz de sizin farkındalıklarınızı arttıralım ve sizin düşün dünyanıza ve bilgi dağarcıklarınıza bir şeyler katalım diye düşünüyoruz. Bir farklı renk olsun.
Evet, katıyorsunuz da hocam, sağ olun, Allah razı olsun. Yani biz zamane insanı, bizler de dahil olmak üzere lüks bir hayat seçtiğimiz için maneviyatı geriye atıyoruz. Dediğiniz gibi eksik kalıyoruz.